Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Galem Ibis Paint'ten Ibis Paint'ten nasıl canlı ım, resim yapılır gerçek gibi onu yap göstereceğim arkadaşlar. Yapamayan arkadaşlarımız varmış. Şimdi ben <laughs> herkes istediği resim seçebilir. Ben Cemre Solmaz seçeceğim arkadaşlar. Böyle ekrana bir şey çıkınca alaya bakın iptal diyorsunuz. İstediği saçı boyayacaksınız. Ben Cemre Solmaz'ın saçını neye boyasam? Ee, açık mor mu olsun? Açık, hatta dur. Rengini seçiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradaki artı. Artı yazıyor. Şurada artı var ya. Şurada artı var. Ona bas. Ay yok, yanlış. Heh, şuna basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar istediğiniz renkteki şeyi boyuyorsunuz şöylece. Ben şunu çoğaltayım. Hemen bitsin arkadaşlar. Ben de size şeyler anlatacağım. Arkadaşlar kanala yeni başladım. Kanal yani yani ee, ilk defa yapıyorum böyle videolar. İlk defa annem annem ve babam kanal yap YouTube'dan kanal açmamı izin verdiler. Ben de YouTube'dan kanal açabiliyorum artık. İstediğim gibi arkadaşlar video yapabilirim. Bu arada tanıtım videosu gelecek. Arkadaşlar bildiğim oyunların videoları hep gelecek. Ibis Paint, Ibis Paint'i bildiğim için arkadaşlar ıı, videosunu yaptım, çektim. Arkadaşlar bu arada ıı, Megabi diye bir kanal varmış. O kanala abone olabilirsiniz ya da Kötü Colette değişik yazılıyor. Ben yazılarını açıklamaya yazacağım nasıl yazdıklarını. Bu kanallara bu videoyu izlerken abone olabilirsiniz. Onun da videoları çoğalsın istiyorum. Saçı mor olsun. Me- mor çok merak ediyorum. Arkadaşlar ben Ibis Paint'le e, Tozkoparan'daki Elif'i denemiştim. Çok yakışmıştı gerçekten. Çok. Düştüm yani. O kadar da yakışmaz ama ne yapayım? Yakıştı işte. Keşke mor olsaymış. Mor gözüm olsaymış. Bu arada arkadaşlar benim gözüm, ay benim siyah saçlıyım ama gözüm kahverengi. Çok koyu. Hiç kimse göremiyor. Arkadaşlar. Göremiyorlar. Benim arkadaşım var. O arkadaşım bile bilmiyordu. Ona söyledim. Hiç hiçbir insan siyah gözlü olmazmış.
O yüzden bir şey oluyor. Anladığım için siyah gözlü olmadığımı anladım. İyi ki de değilmişsin. Çünkü siyah gözü sevmiyorum ben. Siyah rengini seviyorum ama siyah rengini sevmiyorum işte. Siyah göz rengi. İyi ki de yokmuş. Olmazmış yani. Uf. Arkadaşlar yarım saat şununla uğraşıyorum. Siz istediğiniz renk boyayabilirsiniz. İstediğiniz resim de seçebilirsiniz. İlla aynı resim olmasına gerek yok arkadaşlar. Yapabilirsiniz yahu. Bir tane ibis Paint'le videolar gelsin mi gelmesin mi? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Neyse bekleyin arkadaşlar, ben şimdi bir tane su içip geleceğim. Evet arkadaşlar, içip geldim. Heh, şimdi gözde. Evet. O gözde olmuyor. Dudaklarını da yapacağım. Ben mora boyayacağım dudaklarını da. Kalın dudakları varmış. Keşke Cemre Solmaz bu videoyu izlese de bir yorum yapsa. Ben de ona kalp atsam. Evet, tamam yaptık. Boyayınca arkadaşlar durun, tırnakları da boyayalım mola, mora. Her şey arkadaşlar şey olsun, her şey mor bunda. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Buraya şuraya basıyorsunuz, iki yazıyor. Oraya basınca normale bastığınızda aşağılara iniyorsunuz. Renk tonu diyor, bakın renk. Buna bastığınızda işte böyle bir görüntü oluşuyor. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu bence. Neyse hepinize bay bay arkadaşlar. Ben şimdi bunu kaydedeyim. Arkadaşlar çok güzel oldu. Böyle yapılıyor. Hepinize bay bay arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Bakın göstereyim hatta şu resimde bakın mor çok yakıştı. Mor seviyorum işte. Neyse bay bay.